Konusu. Hazreti Eyyub'a da böyle ağır, e, ya oraya baktığımızda anlatımlara ağır ama kendi söylemine bakarsak messeniye şeytanu binusbin ve azab, şeytan bana yorgunluk değdirdi. Bir azap, acı çekiyorum. Müfessirlerimiz böyle ifade edişini tevazusu olarak da yorumlamışlar ve çok hoşuma gidiyor. Yani çok ağır sıkıntının içerisinde Cenab-ı Hakk'a Ya Rabbi perişan oldum, her tarafım şöyle oldu, böyle oldu diye olayı hani abartarak veya olduğu kadarıyla bile söylememiş. Hani ufacık bir sıkıntı değdi. Bunu hani şöyle güzelliyorlar, hoşuma da gidiyor işin doğrusu. Allah Azze ve Celle'nin verdiğini abartmak, ki ne kadar abartırsan abart, olduğu kadar bile ifade edemezsin. Yani ve emmâ bi ni'meti rabbika fehaddis. Cenab-ı Hakk'ın nimetini yani abartarak anlatıyorum desen anlatamazsın, çünkü Cenab-ı Hak sayamazsın bile diyor. Yani bileşenlerini bile tam zikredemezsin. وَآتَاكُمْ مِنْ كُلِّ مَا سَأَلْتُمُوهُ وَاِنْ تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللّٰهِ لَا تُحْصُوهَا. Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız sadece olduğu kadar onu kapsama alamazsınız. Derleyip toparlayamazsınız. Çoğunu unutursunuz, dile getiremezsiniz. Dolayısıyla hani nimette abartabildiğin kadar, abartabildiğin kadar abart, yine yetişemezsin Cenab-ı Hakk'ın nimetlerinin büyüklüğüne. Ama buna mukabil bir derdini, sıkıntını anlatacakken de hani olabildiğince küçük, basit işaret et. Çünkü e, Cenab-ı Hakk'ın nimetlerine mukabil sana yaşattıkları o kadar küçüktür, o kadar hafiftir, o kadar azdır ki. Yani bunun tersini yapmak çok kötü. Hele hele nimetlerini unutup hani bana ne verdin ki, bana ne yaptın ki, ben işte şu sıkıntıyı çekiyorum. Şeytan da bunun tam tersini ister. Nimetleri unutsun, nimetlerinden ötürü Cenab-ı Hakk'ı tazim etmeyi, şükretmeyi, hamd etmeyi. Burayı hafife alsın. Yani onları zaten yapmalısın diyor. Böyle de bir böyle nankörlüğün böyle bir şeyi var. Ya diyorsun ki bak bu adam şunu yaptı, bunu yaptı. Bak senin baban şunu yaptı, şunu etti. Onu zaten yapmak zorunda diyor. Nasıl yani zaten yapmak zorunda? Yani yapmayan bu kadar nice babalar kusurlu değil mi? Böyle bir şey yok mu? Bak bunu yaptı, bunu yaptı. Senin yöneticin sana şunu şunu yaptı, bak ne güzel. Zaten onu yapmak zorunda diyor. Senin hocan bak şunu şunu yaptı. Böyle bir yaklaşım ile yapılan güzel şeyleri Şükranını hem kula karşı ve en önemlisi Allah'a karşı hafifletip yok saymak korkunç şeytani bir yaklaşım. Allah zor, mecbur değildi. Baban da mecbur değil. Evet, sorumluluğu, yükümlülüğü ama bu dünya ihtiyari bir dünya. Cenab-ı Hak herkese yükümlülük yüklüyor ona bakarsan. Ama çoğu ebeveyn bile olsa yükümlülüklerini yerine getirmiyorlar. Ellerine geçirdikleri imkanları gasp ediyorlar, iç ediyorlar, kötü yerlerde harcıyorlar, kişiselleştiriyorlar, değil mi? Dolayısıyla hani sorumluluğu olduğu için yapmak zorunda diye bir şey yok. Yapmayabiliyor. Cürüm işliyor, günah işlemiş oluyor. Allah'ın böyle bir sorumluluğu da yok işin doğrusu. Hani Cenab-ı Hak üzerine bu bir yükümlülük de değil. اَيَحْسَبُونَ أَنَّمَا نُمِدُّهُمْ بِهِ مِنْ مَالٍ وَبَنِينَ نُسَارِعُ لَهُمْ فِي الْخَيْرَاتِ. Sanıyorlar mı ki biz onlara mallar veriyoruz, oğullar veriyoruz. Sanki onların iyiliği için yarışıyoruz, haşa. Gönülleri olsun diye beyefendilerin. نُسَارِعُ لَهُمْ فِي الْخَيْرَاتِ sormuş böyle Cenab-ı Hak. Hani onlara biz böyle yarışıyor muyuz? İvedi davranalım, acele, çabuk kulumuza yetişelim, her istediğini yerine getirelim diye. Kul kendini böyle nasıl bir yerde görüyor ki Allah ona böyle hizmet etmeli, yetişmeli, yapmalı, etmeli. Bu çarpık bir düşünce, çarpık bir psikoloji. Dolayısıyla bu yorum bize hassasiyeti, tevazuyu Cenab-ı Hakk'a karşı. Sıkıntılı durumda bile olsan otur çatır çatır tek tek Cenab-ı Hakk'ın sana nimetlerini anlat. De ki ya Rabbi bana evlat verdin, bana şunu verdin, bana bunu verdin. Hazreti İbrahim ne diyor? Elhamdülillahillezî vehebe li alel kibari İsmail ve İshak. Adlarıyla anmış böyle. Bana ileri yaşıma rağmen İsmail'i veren, İshak'ı veren, Allah'a hamd ediyorum. Ya Rabbi şunu verdin, bunu verdin. İşte ailem var, çevrem var, imkanlarım var. Şu... Sen de o esnada hastasın yani. Perişan bir hastasın ama oturmuşsun. Bunun haricinde nice iyi şeyler var hayatında. Onları tek tek sıralıyorsun. İnanın melekleri bile kıskandırırsın. Ya adamın şu anda içten içe çektiği acıya bak. Cenab-ı Hakk'a nimetlerini sıralıyor, hamd ediyor. Sonra da sağlık mevzuuna gelebilirsin tabii. Dersin ki ya Rabbi elli sene, altmış sene bana sağlık verdin. Koşardım, hoplardım, zıplardım. Suya girerdim, yüzerdim, dip yüzerdim, şöyle sağlıklıydım. Bunlardan ötürü nasıl hamd etsem sana bilemiyorum ki. Ters dönerdim, öyle sağlıklıydım. Şimdilerde de böyle bir ufak bir rahatsızlık baş gösterdi. Arz ediyorum.
Kulun hani tevazusunun eğer bir şekli ise ve Cenab-ı Hak Hazreti Eyüp üzerinden bize bunu e, örnekliyor ise muazzam bir örneklem. وَاذْكُرْ عَبْدَنَا أَيُّوبَ اِذْ نَادَى رَبَّهُ اَنِّي مَسَّنِيَ الشَّيْطَانُ. Şeytan bana dokundu, değdi, messe. Binusbin, bir yorgunlukla, ve azâbi, acıyla bana ilişmiş bulunuyor.